Evet arkadaşlar, şu an Zonguldak Dilaver'e geldik. Kömür alacağız. Sayın Taner Bey ile birlikte bize yardımcı oluyor. YouTube atacağım da Taner'cim. Çekim yapıyorum. Aynen. Evet. Burada her çeşit fındık kömürü varmış. Gayet de güzel. Şirket kömürüymüş. Bak sen. Ne kadar? Tamam, devam. Atsın.
Basmıyor ya.
At. Bir tane daha at.
Kaç ton çekiyor?
2,5. Yok yok, sen çekeriz düşürme. Sen çek. Al bir tane daha al ya.
Çeker diyor. Kantar basmıyor. 2,5 ton geldi değil mi?
Basmadı mı?
Basmıyor tabii. 2,5 ton geldi. Ben 3 gelir dedim.